Batı Şeria'daki İsrail işgal bölgesinde yer alan El Halil'de Perşembe gecesi üç İsrailli gencin kaybolması güvenlik güçlerini alarma geçirdi. İsrail ordusu Filistinlilerle Yahudi yerleşimciler arasında sık sık gerilime sahne olan El Halil'de operasyon başlattı. Kaybolan gençlerin on altı ila on dokuz yaşlarında olduğu ve içlerinden birinin Amerikan vatandaşlığının da bulunduğu bildirildi. İsrail Savunma Bakanı Moshe Yaalon olayla ilgili bazı zanlıların gözaltına alındığını açıkladı.
אנחנו נמצאים בעיצומו של מאמץ מודיעיני מבצעי.
Ciddi bir istihbarat çalışması yürütüyoruz.
לא מעט כוחות הוקפצו הנה למזרח יהודה ושומרון, בדגש על אזור יהודה, אזור חברון.
Elbette sadece burada değil, Judea ve Samarya semtlerini de kapsayan bir operasyon söz konusu. Gece boyu süren operasyonlarda gözaltına alınanlar oldu.
מבצעים מעצרים, חלקם כבר בוצעו במהלך הלילה.
İsrail ordusunun Batı Şeria'daki yoğun arama çalışmalarına rağmen kaybolan gençlerin izine henüz rastlanamadı. Filistinli yetkililerse Filistin güvenlik güçlerinin konuyla ilgili herhangi bir bilgisinin bulunmadığını belirtti.